Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle troll videosu çekiyorum. Ne tepki verecekler, ne duygusu olacak. İzleyelim ve görelim. Şimdi ışınlanacağım ben. Şimdi söyleyeceğim. Benimle arkadaş olur musunuz? Şimdi kıyafetlerimi giyiyorum, tamam mı şimdi arkadaşlar? Şimdi şuraya kara gitmem lazım. Şurada üstümü değiştireyim. Kötü elbiseler giyeceğim. Mesela saçımız bu olsun. Üstünü de değiştiriyorum arkadaşlar. Çok kötü bir şey yapacağım.
Topla anne.
Arkadaşlar şapka takmayalım. Bunu da takmayalım. Ayakkabılarım zaten kötü.
Saçını değiştir bence, bu olmaz.
Arkadaşlar şu an ablam konuşuyor. Kim derseniz. Şu kanadı da indirelim ki. Saçımı değiştireceğim bence arkadaşlar. Böyle iyi olur o yüzden. Saçımı hangisi yapayım? Ha, şu yaptım arkadaşlar. Çok kötü oldu değil mi?
Erkeğe benzedi yalnız bu.
Evet.
Üstüne getir, ben düzenleyeyim.
Aynen evet arkadaşlar. Ablam bana birkaç yardım ediyor. Arkadaşlar şu an ben ilk troll videomu çekiyorum. Zaten troll video.
Bu nasıl?
Ha, bu kötü ya. Bu kötü aynen. Böyle kalsın daha iyi.
Bu mu bu mu?
Arkadaşlar şu mavi kalsın.
Tamam.
Tamam mı arkadaşlar?
Bence kaydet bunu. Bence şunun yerine kaydet.
Aynen. Arkadaşlar troll videom böyle olacak. Şimdi arkadaşlar bakalım ben ne arkadaş olacaklar. Ne duygusal olacak. Bakalım. Şuraya gidiyoruz. Diyecek ki biz de arkadaş olmuşsun falan işte. Arkadaş yazalım şuraya hemen çıkar. A R yapamadığım için şey yapıyorum. Ardaş yazacaktım. R K H D pardon D A.
Tamam bence çıktı.
Arkadaş arkadaş edil arkadaş lan gitmişler. Neyse arkadaşlar ben yine birini bulurum.
Ya neredesiniz? Sanki tek başımdayım. Arkadaşlar şu an ne oluyor bilmiyorum. Hiç kimse yok ya. Ne şu kız varmış arkadaşlar. Şimdi ben de kesin arkadaş edeyim. Arkadaş olalım.
Bir dakika konuşacağım. Çok heyecanlıyım. Sabah ben de çektim.
Evet.
Hayır. Neden de neden de.
Neden? Aa, çok tepki verdi. Evet arkadaşlar.
Tamam. Kız geldi mi? Kızı oynatırsınız.
Tamam.
Hangi kız? Orada bir tane kız var küçük.
Evet arkadaşlar kusuruma bakmayın. Annem geldi az önce. Arkadaşlar neden dedim? Ne? Ya gitti kız.
Bence sen ver, ben oynayayım. Sen konuş.
Aynen arkadaşlar öyle diyeceğim ben. Ablam bana bazı konularda yardım ediyor. Arkadaşlar kızı bulamıyorum. Nerede? Aha, burada. Neden? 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 Neden çabuk? Hayır diyecek, çok kolay. Bak. Hayır. Neden yaz? Neden yaz? Oha arkadaşlar bu kadar da gitmek kolay mı? Arkadaş olalım mı diyeceğim buna. Arkadaşlar.
İsmi ben Mutluymuş.
Arkadaşlar ne tepki verecek? Bence olur dedi. Tamam.
Oha tebrikler yazacağım bir dakika.
Tebrikler. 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 Ha ha ha. Sen ne oldu şimdi? Bak bak bak. Trollüyor bizim şimdi bak.
Üstümüzü değiştiremiyorum.
Arkadaşlar. Ha, şuraya kara gideceksin ya. O yüzden. Ya kara git abla.
Kar değil olmuyor.
Abla bir ver. Olmaz. Ne yazdı oraya? Arkadaşlar ne dediğini bilmiyorum. Şu an.
Değiştiremiyoruz şu an.
Bir dakika verir misin?
Bir dakika.
Ya Elif verir misin? Gitti ya, bravo.
Gitmez bak buradan.
Ben mutlu. Adı mutluymuş. Ay. Cankom. Arkadaşlar biraz sonra çekilişi yapacağım. Video oyunu. Video oyunu. Arkadaşlar video oyununu oynayacağız. Bugün kanalım için bir video çekiyorum arkadaşlar.
İçin bir video çekiyoruz.
Dedim.
Hadi bir kıramet.
Şu an arkadaşlar çekilişi yapmaya gidiyordum. <laughs> Söyleyemedim. Evimize gidip çekilişi yapalım o zaman. Ona diyelim ki şöyle diyelim. Ben çıkıyorum diyelim. Aa bak ona ne yaptı arkadaşlar? Paylonça şey yaptı Melisa'ya. Kapay. Arkadaşlar kapay. Kapatıyorum. Hoşça kal. Dedik arkadaşlar. Şimdi evimize ışınlanacağız. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.